Bu dersimizde yine aynı şekilde lambamızı çiziyoruz. Line komutuyla başlangıç noktamı belirliyorum. Çizimime devam ediyorum. Burada ovallik olduğu için hemen şu şekilde göstereyim. Line parametreleri içerisinde drag type seçeneklerinin altında smooth seçeneğini aktif hale getiriyorum. Bunu siliyorum. Tekrardan çizmeye başlıyorum. Mouse'umun sol kliğini basılı tuttuğumda açılı bir şekilde bana bu yumuşatma özelliğini sunmuş oluyor. Devam ediyorum. Burada yine açılı bir şekilde yumuşatarak gidiyorum. Devam ediyorum. Burada bir bozukluk oldu. Bunun için klavyemin backspace tuşuyla çizgimi geri alıyorum. Bir geri daha alıyorum. Şöyle noktaları bırakarak yumuşatmayı sağlayacağım. Devam ediyoruz. Yine açımı veriyorum. Şöyle gidelim. Buradan devam ediyoruz ve merkez noktasında bu çizimi tamamlıyorum. Selection'dan Vertex seçeneğini tıklayıp klavyemden bir tuşuyla aktif hale getiriyorum. Burada şuraya bir nokta eklemek istiyorum. Refine komutuyla ikonumu gördükten sonra buraya bir nokta bırakıyorum. Bu noktayı seçip fillet'la fillet komutuyla şu şekilde şunu da seçip fillet'la bu alanı yumuşatıyorum. Evet, objem bu şekilde. Tekrardan modifier listen lathe komutunu aktif hale getirerek Max seçeneğine tıklayarak ve daha sonrasında Axis ile görseldeki objenin <clears throat> genişliğine göre yerleştiriyorum.
Burada segment sayım objenin daha gerçekçi olması için 40 yapıyorum. Rotate komutuyla dik bir hale getiriyorum ve daha sonrasında objeme bakıyorum. Arada bu çıtaların olduğunu görüyorsunuz. Bunun için buradaki Convert to Editable Poly seçeneğine tıklayarak buradaki çizgilerimi seçerek bunlara chamfer özelliği kazandırıyorum. Öncesinde hemen yukarıda bulunan, sol yukarıda bulunan Modify Selection'dan Similar seçeneğine tıklayarak bütün çevresindeki benzer çizgileri seçtiğine emin oluyorum. Veya bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Aralıklı yapmak isterseniz. CTRL tuşunu basılı tutuyorum. Mouse'umla seçmek istediğim çizgileri seçiyorum. Fakat biz hepsini seçeceğimiz için Modify Selection'dan Similar komutunu seçip Chamfer'ı aktif hale getiriyorum. Çıtalarımın görünmesi için aralıklarını veriyorum. Evet. Bu şekilde onaylıyorum. Daha sonrasında Extrude'la içindeki yüzeyleri seçiyorum. Yine aynı şekilde Similar komutuyla bunları da aktif hale getiriyorum. Extrude'la bunlara çok az bir değer veriyorum. Şöyle yapalım. Klavyeyle girelim. 1 yapalım. OK diyorum. Hemen resmimize baktığımızda bu şapkanın altında da bir kenar mevcut. Bunun için de ne yapıyorum? Yine objemin üst tarafını Selection kısmından poligonun aktif hale getirip bu yüzeyini seçiyorum. Ve daha sonrasında Slice Plane seçeneğini tıklayıp buradaki X formu 90 derecelik açıyla çevirip yatayında bu alanda bir çizgi oluşturmak istiyorum. Köşe çizgisi.
Bunu oluşturduktan sonra Split seçeneğini bu alanda da çıkıyor. Bu kutucuğa tıklayıp aktif hale getirip Slice yani kesme işlemini gerçekleştiriyorum. Daha sonrasında bu çizgimi seçip yine Similar komutuyla aktif hale getirip bunu da yine aynı şekilde tıklıyorum. Similar diyorum. Bu alandaki yüzeye chamfer ekliyorum. Üst tarafı eklemedi. Onu da yapacağız. Chamfer diyorum. Bir saniye. Bunu eklememesinin sebebi aradaki çizgilerin de olması. Bunu da yine similar diyelim. Şimdi chamfer diyelim. Şu şekilde. Extrude verdiğimiz için içeride kaldığı için oldu bu. O zaman şöyle yapacağız. Tekrardan. Bu yüzeyleri seçiyorum. Şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Similar yapıyorum. Bu alanı seçmiş oldum. Buna buradaki Extrude Polygons Group seçeneğine tıklayıp Local Normal diyorum. Ve bunu 0.3 dışarıya taşımış oluyorum. Objemin altına bakıyorum. Objemin altı yalnızlaştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi açıkta görünüyor. Yani şapkası, zemini kapalı değil. Bunun için modifier listen tekrardan klavyemin iki tuşuyla köşesinden tutup kapatmak istediğim köşeyi modifier listen Cap Holes'u aktif hale getiriyorum. Ve alt tabanlığı benim kapanmış oluyor. Şöyle bir inceleyelim. Evet, gayet iyi. Burada görmüş olduğunuz gibi hafiften bozulmalar var. Bunun için ne yapacağız? Tekrardan Edit Poly'e gelip Buradaki seçeneğe tıklayıp şöyle, pardon, seçim yapmadım, affedersiniz. Ha, affedersiniz, buradaki açıklık şundan kaynaklanıyor. Şu iki çizginin arasının açık olmasından. Bunu ne yapıyoruz? Şu şekilde alta doğru da geldiği için tabii bu kaynaklanmış. Şöyle yapacağız bunu da. Yine similar'la seçip burada bunu make planar diyoruz. Ve burada her birini aynı şekilde şöyle bakalım bağlamış oluyor. <coughs> Burada açıları tabii ki siz eksenlerini belirlerseniz ona göre farklı şeyler, doğrusallar atacaktır ama görmüş olduğunuz gibi bu bozmuş oldu bu formu. En doğrusu şu şekilde. Make planar diyoruz. Bu şekilde. Buradaki extrude'umuzdan dolayı bu bozuluyor ama çok önemli değil bu. Materyalimizi attığımızda belli bile olmayacak. Şöyle. Cap'le kapattığımız için tekrardan edit poly diyorum. Pardon. Evet. Burayı da kapattık. Şimdi burada buna materyal atacağımız için şu şekilde bakalım görselimize tekrardan. Cam bir obje, homojen ve üstünde kumaşlı bir şapka var. İçin şöyle yapıyoruz tekrardan. Selection'dan poligonu yani yüzey seçim aracını kullanarak buradan da Crossing seçeneğine tıklayarak sadece karenin içerisinde bulunan seçim aracını kullanıyorum. Şu şekilde. Bakalım. Bunlar da mevcut. Shift tuşunu basılı tutarak, mouse'umla kaydırarak bu alanları da seçiyorum bu şekilde. Evet. Ve bunu seçili olduğu halde detach'liyorum. Yani bu iki objeyi birbirinden ayırmış oluyorum. İki farklı obje olarak çalışıyor. Neden yapıyoruz bunu? Üst tarafı kumaş yapacağız. Alt tarafı ise cam yapacağımız için.
Şu şekilde bunu siliyorum, bunu da siliyorum. Şimdi bu objemizi bu masanın üstüne yerleştirelim. Ama öncesinde hızlıca size hemen bunlara materyal atmayı göstereyim. Burada Corona'nın bize sunmuş olduğu materyal kütüphanesi var. Hemen bunların her birini burada Wood seçeneğinde ahşaplarımız, ağaçlarımızın materyalleri, desenleri mevcut. Buradan bu ağacımızın desenini objemize atayalım. Burada renk olarak görünüyor sadece. Bunun için ne yapacağız? Şu şekilde tablomuza deseni atamak için desenimizi atadık fakat UVW map'i aktif hale getireceğiz. Corona'nın kütüphanesindeki materyaller çoğu zaman gerçek World Map olarak çalışıyor. Yani Real World Map olarak. Onun için Box seçeneğine tıklıyorum. Buradaki kutucuğu gördünüz. Real World Map Size. Basıyorum. Bu şekilde ahşapımı viewport'ta da görmüş oluyorum. Render alırken de yine öyle olacak. Buradan yine aynı komutlara girmiyorum. İstersen bu şekilde hepsini seçip de yapabilirdim bu işlemi. Ama siz de görün istedim. Ne yapıyorum? Bu komutu alıyorum. Bunun üzerinden, yani üstteki tabloyu atamış olduğum map'i geliyorum. Bu şekilde yapacağız. Bir saniye. Niye yapamadık bunu? Şöyle copy diyelim. Buraya paste diyeceğiz ama olmadı. Bir saniye. Copy. Buna da ayrı bir şekilde girelim. Bir aksilik oldu. Evet. Büyük ihtimalle grup olmadı. Ondan dolayı oldu. Yine bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Box'ı seçiyoruz. Real World Map Size diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu da gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bu abajurumuzu şu şekilde hemen yine kütüphaneden, Fabric'ten kumaş atayalım. Şu şekilde olsun. İçindeki aydınlatması da çünkü görünecek. Bunu da yine aynı şekilde cam yapalım. Glass seçeneğinde camlar burada mevcut.
Camımızı atamış olduk. Şimdi bunu grupluyorum. R tuşuyla scale ile bu objeyi küçültüyorum. Masamın üstüne yerleştireceğim. Önce grupluyorum bunu. Daha sonrasında yine align komutuyla üst tablama minimum olacak ve diğerinin maksimumda olacak şekilde tablanın objemi yerleştirmiş oluyorum. Bu şekilde istediğiniz yere konumlandırabilirsiniz. Veya Edit'te bulunan Placement seçeneğine tıklayarak mouse'unuzu hareket ettirerek istediğiniz yere de bu objeyi yerleştirebilirsiniz. Aslında AutoGrid görevi görmüş oluyor bir nebze. Fakat çizilmiş olan objeyi. Tekrardan Ctrl Z yapıyorum. Bu şekilde. Hemen ne yapıyoruz? Buna bir interaktif render olarak bakmak istiyorum. Bunun için öncelikle F10 tuşuna basıyorum. Böyle bir kutucuk beni karşılıyor. Ayarlar seçeneklerinin olduğu. Burada Renderer kısmından Corona'yı aktif hale getiriyorum. Daha sonrasında şu şekilde yapalım. Gezinebilmek için de interaktif yapacağım. Geliyorum bu alandan şu şekilde viewport'umu ayarlıyorum. Altta çalışabileceğim projemin açık olduğu açım var. Bunu gruplayayım. Burada ise şunu yapacağız. Gerçek zamanlı çalışma ortamında render almayı da görmüş olacaksınız. Bunlar sonraki derslerimiz. Fakat öncesinde göstermek istiyorum. Şuna da bir bakalım hemen hızlıca. Evet. Buraya da bir Corona Sky atayalım. Bu da tamam. İnteraktif render'ı aktif hale getiremedik. Hemen bir bakalım nedir. Çünkü burada render seçeneklerinde bu aktif. Şöyle yapalım. Evet. Hemen şunu tekrar Kurcaladık. Bakalım. Tekrardan geniş açıya geçiyorum. Bu seçenek açılmadı. Şu an aksilikler üstüne aksilikler yaşıyoruz. Şöyle silelim. Tekrardan. Evet. Şöyle yapalım. Custom diyorum. Aa, tabii bu açıdan dolayı oldu galiba, bir saniye. Bu ilginç bir şekilde şu an bunu aktif hale getiremiyorum. Neyse.